Arkadaşlar selamlar, iyi akşamlar. Bu videoda Satürn döngüsü öncesinde, yani yirmili yaşlardaki yirmi, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi yaşlarında olup karamsar olan, depresyonda olan, bir şeyleri anlam, anlamlandırmaya çalışan, kadın erkek ilişkileriyle ilgili bir şeyler sanki yolunda gitmiyormuş ya da çok şanssızmış, bahtsızmış gibi düşünen erkek arkadaşlar, gençler için bazı hmm, nacizane önerilerim olacak. Çünkü feminizm hapını pek çoğumuza yutturmaya çalışıyorlar. Ee, ve feminist propaganda biraz kadınların lehine işliyor. Ve yirmili yaşlar kadınlar için en pozitif diyelim, en güzel yaşlardır. Onların kendini bulduğu, e, en çekici oldukları, en çok ilgi gördükleri, yani çok da depresif olmadıkları güzel zaman dilimleridir. Parti zamanıdır kadınlar için. O erkekler için böyle değil. Oysa e, bu feminist, feminist propaganda ne diyor? Eşitlik, eşitlik, bir eşitlik saçmalığı var. Hiç alakası yok. Kadın ve erkek hiçbir şekilde eşit değildir. Ne astrolojik olarak mesela Venüs ve Mars eşit değildir. Ee, Venüs ve Mars'ın eşit olduğu, yollarının kesiştiği yer yatak odasıdır, cinselliktir, aşktır. Onun dışında huy olarak, tabiat olarak hiç alakaları yoktur. Benzer şekilde mesela güneş eril enerjidir, ay dişil enerjidir. Eşit değillerdir. Güneş gündüz, gündüzü sembolize eder, sıcaktır. Ay ise geceyi sembolize eder, soğuktur. Güneş altındır, ay gümüştür. Bakın, astroloji her şeydir diyoruz. Her şey birbiriyle bağlantılıdır. Okey. Eğer bunu düşünüyorsak feminizmin eşitlik saçmalığını silip atmamız lazım. Oysa bu hapı yutan genç erkekler, mesela yirmi üç yaşındaki bir erkek yirmi üç yaşındaki, yirmi iki yaşındaki bir kızla eşit olduğunu zannediyor. Şöyle düşünüyor, yani üniversite diyelim üçüncü sınıfta, üniversite dördüncü sınıfta filan. Şöyle bir kafa var ya da üniversiteyi yeni bitirmiş. Ya diyor, yani aynı yaştayız kızla ya da benden bir yaş küçük. Bir ay kadar çıktık. Kız sonra beni terk etti, gitti. Üniversitedeki öğretim görevlisi otuz yaşındaki kocaman herifle, otuz iki yaşındaki kocaman herifle, saçları ağarmış herifle çıkmaya başladı. Onun bir başka bir arkadaşı var, başka bir kız. O da işte atıyorum otuz beş otuz altı yaşındaki başka bir adamla beraber. Bu kızlar çok salak. Bakın, ya kendini suçluyor ya kızları suçluyor. Anlamlandırmaya çalışıyor. Yani bir sıkıntı var, bir sorun var. Ya bende bir sorun var diye düşünüyor. Eziklik hissediyor, depresyona giriyor, karamsarlığa kapılıyor ya da kızları suçluyor. Kızlar şöyledir, kızlar böyledir diye.
E işte sebep bu eşitlik e, safsatası, saçmalığı nedeniyle eşitlik yok. Yani şunu bir e, işin doğasını e, anlamamız gerekiyor. Yani kızlar çok daha çabuk olgunlaşıyorlar. Kişilik olarak, karakter olarak e, kız, kadınların inşası çok daha hızlı oluyor, kolay oluyor. Fiziksel olarak da aynı şekilde çok daha çabuk, yani bir kadın on yedi on sekiz yaşlarında ilgi görmeye başlıyor ve en az on sene, yani Satürn döngüsü nedir? yirmi sekiz yirmi dokuzlu yaşlardır. En az on sene boyunca müthiş bir kendine bakıyorsa, fiziğine falan bakıyorsa, kişisel bakımına dikkat ediyorsa en az on senelik bir parti zamanıdır. Müthiş bir ilgi bombardımanına tutulduğu bir süreçten geçiyor. Erkek öyle değil ki. Erkek e, kendini inşa etmesi gerekiyor. O yüzden yirmi üç yirmi dört yaşındaki bir erkekle yirmi üç yirmi dört yaşındaki bir kız eşit falan değil. Ne deneyim olarak, ne kişilik olarak, ne kafa yapısı olarak eşit değil. O yüzden yirmi üç yirmi dört yaşındaki kız, o yüzden otuzlu yaşlardaki adamlara bakıyor. Burada bir garipsenecek bir durum yok. Doğa bu doğa. Doğanın gereği oluyor yani. Kadın doğasının gereğini yapıyor. Erkek ise bu eşitlik hapını, feminizm hapını yuttuysa eğer, bu saçmalıklara inandıysa eğer, işte kendinde bir eksiklik arıyor, kendinde bir yanlışlık arıyor. Ee, dolayısıyla depresyona girebiliyor. Peki olması gereken nedir? Olması gereken şudur. Satürn döngüsü gerek kadına gerek erkeğe bir sinyaldir, bir duvardır. Gerçekleri bize sunan bir duvar. Hayalleri, hayal dünyasından çık, gerçeklerle buluş. Tıpkı Morpheus'un Matrix filminde Neo'ya mavi hap ve kırmızı hapı uzatması gibi. Yani kırmızı hap gerçekleri ifade eder. Satürn de Morpheus gibidir. Bize gerçekleri sunar. E, kadına der ki, bak sen on yıldır bir ilgi bombardımanına tutuluyorsun ama artık düşüş moduna geçeceksin. Yani artık otuzlu yaşların geliyor. Güzel bir erkek bulup evlenme vakti. Bunun sinyalini kadınlar doğası gereği hisseder. Yapar yapmaz o sezgiyi, o sinyali dikkate alır almaz o kadının tercihidir. Bu videonun konusu da değil. Erkek ise, erkek ise tıpkı şu an görselde olduğu gibi bir maratonun başlangıcıdır. Bakın Satürn döngüsü süreci, yirmi sekiz yirmi dokuz yaş süreci kadınların yolun yarısına geldiği, yolun yarısına geldiği hemen hemen bir süreçtir. Burada yaşam yolunu kastetmiyorum. Kadın erkek ilişkileriyle alakalı sosyal yaşamımızla ilgili süreci kastediyorum.
Ee, ve kadınlar da bunu hisseder. Erkekler içinse Satürn döngüsü yolun başını, şey gibi bir laf var ya hani sen giderken biz geliyorduk diye. Gerçekten yirmi sekiz yirmi dokuz yaşındaki bir kadınla yirmi sekiz yirmi dokuz yaşındaki bir erkek eşit değildir. Yani kadın daha olgundur, görmüştür, geçirmiştir, bir sürü şey yaşamıştır. Erkek daha yolun başındadır. Öyleyse ne yapılması gerekiyor? yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi yaşlarındaki bir erkek işte kadınlar niye böyle filan olaylarına takılmaması gerekiyor. Bir kere doğayı ka- kabul etmesi gerekiyor. Sonra da kendine bir sorumluluğunun olduğunu fark etmesi gerekiyor. Yani bir erkeğin bir sorumluluğu var. Bu konuda kadınlardan bir, bir tık, iki tık daha zor bir süreç bekliyor. Satürn zorluk demektir. Nasıl bir süreç? Erkeğin kendini inşa etmesi gerekiyor. Satürn inşa etmektir. Yani karakterini inşa etmesi gerekiyor. Çünkü sen yirmi üç yaşındasın. O kız yirmi üç yaşında mükemmel halinde. Onun karakteri oturdu zaten. Her şeyle o hazır. Ama sen yirmi üç yaşındasın, mesleğin yok, karakterin oturmamış. Daha toy sayılırsın onun gözünde. Senin yapman gereken onun, onunla kıyaslama yapma kendine. Eşit değilsin. Sen kendini inşa etmen gerekiyor. Karakterini pişmesi gerekiyor. Başka olgunlaşman gerekiyor. Başka fiziksel olarak göt göbeği salmaman gerekiyor. Güçlü olman gerekiyor. Fiziksel inşa. Bodybuilding demiyorum yani böyle. İlla bu resimdeki adam gibi ol, olmak zorunda değiliz. Ama bir fit kalmak. Bunu, bunu becermek gerekiyor. Başka mesleki inşa, kariyer inşa etmek gerekiyor. Başarılı olmak gerekiyor. Belirli bir e, birikime, maddi bir güvence oluşturmak, üretmek gerekiyor. Ha, bunu yaptığımız zaman ne olacak? Bakın Satürn, e, statü ve stabilite. Stabilite burada sağlam durmak demek. Yolundan sağa sola şaşmamak demek. Diyelim ki otuz üç, otuz dört, otuz beş yaşlarına kadar bir inşa sürecini yaptığında ne olacak? İki şey olacak. Bir, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş yaşlarındaki o genç kızlar sana ilgiyle, saygıyla, ki kadının duygusu erkeğe asıl duygusu saygıdır, hayranlıktır. Öyle bakacaklar. Aha, ama bir şey daha olacak. otuzlu yaşlardaki hani sana sekiz on sene önce bakmayan kadınlar da sana bakacaklardır. Hatta işte çocuk yapalım duygusuyla belki seni kafeslemeye çalışacaklardır. Buna dikkat. Burada inşa sürecini yaptığın zaman yani şu manipülasyona dikkat etmen gerekiyor. Ben otuz beş, sen otuz beş yaşındasın. Gidip de nasıl olur da yirmi üç yirmi dört yaşında bir kızla olursun gibi utandırma, yani e, utanman için sanki seni suçlama, suç işliyormuşsun gibi E, manipülasyonlara dikkat, çevrene bu konuda dikkat, stabil, statüko, sağlam durman gerekiyor. Gayet doğal çünkü. Çünkü yirmi üç yaşındayken yirmi üç yaşındaki bir kız sana bakmıyor. Sen otuzlu yaşlar, yaşlarında olduğun zaman, ham, piştiğin zaman, kendini inşa ettiğin zaman seni seviyorlar, sana ilgi duyuyorlar. Burada biraz zorlu, zahmetli bir süreç gibi gelebilir. Sanki biraz hmm, haksızlık oluyor gibi gelebilir ama işin doğası bu. Yapacağımız şey bir şeyi kabul etmektir. Ee, neyse. Ne diyorum son olarak? Satürn'le kalın. Satürn, statü ve stabil, stabil kalmak, sağlam durmak. Umarım anlatabildim. Ee, kendinize iyi bakın.